Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. Takipçi tamir serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir akıllı tahta güç kartı göndermiş. Bunun üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın arızası çıkışındaki lojik devre kartına herhangi bir şekilde enerji sağlamıyor ve tahtamız açılmıyor. Öncelikle kartın üzerindeki devreleri kabaca tanıtalım. Tanıtırken kartımız çok büyük olduğu için de bölümlere ayırarak tanıtacağım. Burası kartımızın iki yüz yirmi volt girişi, buradan enerji sağlanıyor. Burada sigorta, varistör, bobin, kondansatör grubumuzda A C voltajın filtrelemesi yapılıyor ve ardından burada yer alan köprü diyota geliyor. Yine burada yolun devamında şuralarda diyotlar görüyoruz. Bir diyot burada var, bir diyot da şurada var. Burada iki adet diyot yardımıyla, hatta buradaki diyotlar seri bağlandığı için üç adet diyot yardımıyla yarım dalga topolojisinde buradaki kondansatörlerinde öncelikle üç yüz yirmi volt gerilimle şarj olması sağlanıyor. Yani hem buradaki kondansatörlerim hem de buradaki kondansatörlerim enerji verildiği esnada üç yüz yirmi volt gerilimle şarj oluyor. Buradaki kondansatörlerim standby devresine ait kondansatörler ve hemen yanında standby entegresini, yine standby trafosunu görüyoruz. Bu kartın diğer devreleri enerjilenmeden önce lojik devre kartına düşük bir akımda voltaj sağlamak için kullanılan devremizdir. Burada link switch entegresi görüyoruz. Buradaki entegre flyback topolojisinde buradaki S M P S trafomuzu sürüyor ve çıkışında yine şurada bir diyot görüyoruz. Macunun altında kalmış diyot ve kondansatörlerin bobinin yardımıyla düşük bir voltaj elde ediliyor ve elde edilen voltaj lojik devre kartına gönderiliyor. Bu şekilde kartımız hazırda bekliyor. Karttan bir on komutu geldiği zaman ana güç devrelerimiz sisteme dahil oluyor. Buraya baktığımız zaman bir köprü diyot görüyoruz. Buradaki köprü diyot şurada yer alan dört yüz elli volt yüz elli mikrofaradlık iki adet paralel bağlı kondansatörü öncelikle şarj ediyor. Buradan lojik devre tarafından bir on komutu geldiği zaman buradaki P F C devremiz çalışmaya başlıyor. Yine ana güç devremiz çalışmaya başlıyor. P F C devresi neresi onu hemen gösterelim. Şurada bir tane bobinimiz yer alıyor. Buradaki bobin, yine burada dirençler, kuplaj kondansatörleri görüyoruz. Yine burada soğutucuya bağlı iki adet MOSFET, bir adet de diyot görüyoruz. Ee, buradaki komponentlerin yardımıyla voltajımız üç yüz yirmi volttan dört yüz volta kadar yükseltiliyor. Yine burada P F C devremize ait sürücü entegreyi görüyoruz. Burada dört yüz elli voltluk kondansatörlerin üzerinde dört yüz voltluk bir gerilim depolandıktan sonra buradaki trafoların sürülmesi başlıyor. Yani burada ana güç devremiz çalışmaya başlıyor. Ana güç devresine baktığımız zaman da bir tane anahtarlama ekipmanını burada, Diğerini de tam şu kısımda görmekteyiz. Buradaki iki adet MOSFET'in yardımıyla buradaki iki trafo aynı anda sürülmekte. Buradaki trafolar normalde tek bir trafo gibi çalışmakta. Şöyle arka kısımdan bakacak olursanız burada birbirlerine doğrudan bağlı olduklarını görebilirsiniz. Yani burası tek bir sargı gibi işlemekte. Çıkışta ise çok fazla farklı sayıda sargılarımız mevcut. Burayı da anlatacağız. Burası yarım köprü topolojisinde sürülmekte. Yine burada yarım köprü topolojisinin çalışabilmesi için ya bir bootstrap devresine ya da gate driver trafosuna ihtiyacınız vardır. Burada bir gate driver trafosu görüyoruz. Burada MOSFET'lerimiz gate driver trafosu tarafından sürülmekte. Yine burada da yarım köprü sürücü P W M kontrol entegresini görüyoruz. Buradaki transformatörlerimiz sürüldüğü zaman çıkışında bir voltaj elde ediliyor ve elde edilen voltaj farklı farklı sargılarda oluşturuluyor. Burada çok sayıda sargı görüyoruz. Yine çok sayıda diyot görüyoruz. Buradaki e, diyotların yardımıyla trafo çıkışındaki elde edilen düşük voltaj tekrardan doğrultuluyor. Yine burada kondansatörlerin yardımıyla, bobinlerin yardımıyla filtrelemesi yapıldıktan sonra da çıkışa düşük bir voltaj yönlendiriliyor. Buradaki devremiz sürekli olarak çalışmıyor. Lojik devre tarafından on komutu geldiği zaman çalışıyor. Eğer bu şekilde elektronik devre kartlarının üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyorsanız fakat bu kartlar size fazla karmaşık geliyorsa, arıza tespitinde yol alamıyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık. Bu kurslarda bu şekilde önünüze aldığınız bir devre kartının üzerinde yer alan bütün devreler detaylı bir şekilde anlatılmakta. Nedir bu devreler? Buradan ayıracak olursak A C giriş filtre grubumuz, burada rölelerimiz var, akım sınırlama ekipmanlarımız var. Burada yarım dalga topolojisinde e, doğrultma yapılıyor. Buradaki kondansatörlerimiz şarj ediliyor. Yine burada flyback topolojisinde buradaki trafomuz sürülüyor. Bunlar anlatılmakta. Yine burada optokuplörler aracılığıyla feedback sağlanıyor. Bu konular anlatılıyor. Yine burada bir boost konvertör devresi görüyoruz. Voltaj burada yükseltiliyor. Yine burada köprü diyot yardımıyla buradaki kondansatörler tam dalga olarak doğrultuluyor. Bu konular anlatılmakta. Yine burada yarım köprü topolojisinden bahsettik. Yine çıkışta da e, doğrultma topolojilerinden bahsettik. Bu konular detaylı bir şekilde anlatılmakta ve bunları öğrendiğiniz zaman kartın üzerindeki devreleri bu şekilde tanıyabilir ve hangi devrede sorun olabileceğini önceden tahmin edebilirsiniz. Eğer kurslara sipariş vermek isterseniz videomuzun açıklamalarında dijital ürün mağazası linki mevcut. Linke tıklayarak mağazamızı ziyaret edebilir. Seçtiğiniz kursları sepete ekleyerek kredi kartı ile taksitli olarak sipariş verebilirsiniz. Yine kurslarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi de paylaşıyorum. Oraya yazabilirsiniz. Kartın üzerinde öncelikle bir gözle inceleme yaptığımız zaman şurada bir müdahale olduğunu görebiliyoruz. Burada bir direnç başka bir dirence seri bir şekilde bağlanmış. Burası muhtemelen takipçimiz tarafından müdahale görmüş bir nokta. Çünkü burada yapılan işlem fabrikasyon değil arkadaşlar veya bilen birinin yapacağı bir işlem değil. Çünkü e, yüksek wattlı bir direncin devamına çok düşük wattlı bir direnç bağlanmış ki bu normal bir durum değildir. Zaten burası akım taşıyan bir devre. Buraya geri döneceğiz. Onun haricinde kartın üzerinde herhangi bir fiziksel hasar vesaire de görünmüyor. Şöyle bir ölçü aletinin diyot modunu alıp enerji vermeden önce kart üzerinde birkaç ölçüm yapmak istiyorum. Belli başlı noktalardan ölçümlerimizi yapalım. Şurada sigorta yuvamız var. Sigortamız sağlam. Devamında şöyle şurada N T C'lerimiz var. Akım sınırlama için kullanılır. Düşük değer vermesi gerekir. N T C'lerimiz sağlam. Şurada köprü diyotu yoklamak istiyorum hızlıca. Şöyle bakıyorum. Problem yok. Problem yok. Şöyle bakalım. dört diyotu da kontrol ediyorum ve herhangi bir problem yok. Köprü diyot devremiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şurada anahtarlama yapan entegremiz var. Bu entegre üzerinden de bir ölçüm yapmak istiyorum. Şöyle bakalım. beş yüz kırk yedi değeri verdi. Standby entegremiz üzerinde de herhangi bir problem görünmüyor. Devamında şurada soğutucuya bağlı diyotlarımız var, MOSFET'lerimiz var. Şöyle MOSFET'leri bir ölçmek istiyorum. Ölçmeden önce güvenlik amacıyla şuradaki kondansatörleri de bir deşarj etmek istiyorum. Şöyle voltaj olmadığından emin olalım. Şimdi ölçümlerimizi yapabiliriz. Şöyle MOSFET'leri kontrol edelim. Şurası gate devresi zannedersem. Şöyle baktığım zaman dört yüz altmış dört değeri verdi. Şöyle de beş yüz doksan iki gibi bir değer verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğerini kontrol edelim. dört yüz altmış dört. Buradaki zaten iki MOSFET'in hem gate'leri hem de direnleri, source'ları paralel bağlıdır. Burası yoğun akım çeken bir bölge olduğu için iki adet MOSFET paralel bağlanmış. Şöyle buradaki çıkış diyotumuza baktığımız zaman da üç yüz altmış sekiz değerini görüyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Devamında burada iki adet anahtarlama ekipmanımız mevcut. MOSFET'lerimiz var. Ana güç trafolarını süren MOSFET'ler, bunları da kontrol edelim. Şu şekilde baktığım zaman dört yüz doksan altı değeri verdi. Şöyle bakalım. dört yüz doksan yedi değeri verdi. Buradaki MOSFET'lerimizde de herhangi bir problem görünmüyor. Devamında çıkış diyotlarımız var. Diyotları da şöyle hızlıca yoklayalım. Şuradaki siyah noktalar diyotlarımıza ait.
Bağlantılar şöyle baktığım zaman iki yüzlü bir değer alıyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. iki yüzlü bir değer aldık. Yine bir e, diyotumuz var. Şöyle bakalım parça. E, üzerine bakıyorum. Bir diyot çok büyük ihtimalle herhangi bir problem de görünmüyor. Almış olduğumuz değerler normal. Şuraya bakalım. yüz seksenli bir değer gördük. Şöyle bakalım. üç yüz gibi bir değer alıyor. Herhangi bir kısa devre yok. Diyotların yönleri fark edebilir. İç bacak, dış bacak fark edebilir. Diyot değerinden ziyade herhangi bir kısa devre, problemli bir durum vesaire var mı yokluyoruz. Şöyle baktığınız zaman sıfır gösterir. Buradaki bacaklar zaten birbirine bağlıdır. Bunlar double diyot arkadaşlar. Yani parça içinde iki adet diyotumuz bulunmakta. Herhangi bir sorun görünmüyor. Kart üzerinde genel ölçümlerimizi yaptık. Şuradaki olayı bir göstermek istiyorum. Burada e, mantık dışı bir yaklaşımda bağlantı yapılmış. Şöyle bakıyorum, T H sekiz yüz iki yazıyor. T H e, şuradaki N T C'leri ifade etmekte arkadaşlar. Sıcaklığa bağlı direnci değişen elemanlarımız. Burada zannedersem bu şekilde bir e, akım sınırlama ekipmanımız varmış. Buradaki ekipman sökülmüş ve buraya farklı bir şekilde bir direnç bağlanmış. Şöyle bir yakından gösterelim. Buradaki bağlantı normal bir bağlantı değil arkadaşlar. dört nokta yedi ohmluk bir direnç bağlanmış. Eyvallah. Devamına ise çok düşük wattlı bir direnç seri bağlanmış. Bir kere burası dediğim gibi ana akım taşıyan bir devremiz. Burada bu şekilde düşük wattlı dirençler kullanılmaz. Şöyle ölçü aletini ohmaj kademesine alıp buradaki dirençleri de ölçmek istiyorum. Buraya bilinçsiz bir şekilde müdahale yapılmış. Şöyle baktığım zaman beş nokta bir ohm gibi bir değer görüyorum. beş nokta sıfır ohm. E, buradaki direncimiz sağlam. Fakat diğer direncimiz çok büyük ihtimalle yanmıştır. Çünkü bunun watt değeri hiçbir şekilde buradaki yükü kaldırmaz. Şöyle baktığım zaman herhangi bir değer alamıyorum. Buraya neden bu şekilde bir direnç atıldı herhangi bir fikrim de yok. Burada direncin de olmaması gerekir. Burada akım sınırlama ekipmanı bulunur. E, T H sekiz yüz iki olarak da zaten yanına yazılmış. Şu şekilde şuradaki yeşil komponentlerden bulunması gerekir. Bunlar da ölçtüğünüz zaman zaten çok düşük ohmaj verir. Şöyle baktığınız zaman beş nokta üç ohm gibi bir değer veriyor. Bu şekilde beş ohm, on ohm gibi değerlere sahip olur. Fakat bu şekilde çok düşük wattlı bir direnç buraya takılmamalı. Buradaki devreye mutlaka müdahale etmemiz gerekiyor. Kart bu şekilde çalışmaz. Buradaki devremiz açık devre olduğu için standby devresinin çalışması maalesef mümkün olmaz. Komponentleri yerinden sökelim. Şöyle alttan çekerek almak istiyorum.
Şöyle tornavidamı taktım. Evet, parçalarımız çıktı yerinden. Şu şekilde bir bağlantı iş yapmaz arkadaşlar. Yani burada sadece şuradaki direncimiz takılsaydı e, iş görebilirdi. Fakat devamına yine düşük omajlı, şöyle bakalım, e, çok düşük omajlı fakat çok düşük wattlı bir direnç takıldığı için buradaki direncimiz yanmış. Yine burada devre yolumuzda bir miktar hasar görmüş. Aşırı ısı kaynaklı devre kartımız zarar görmüş. Burada yolumuzun bağlantısı tamamen kopmuş zaten. Lehim buraya herhangi bir şekilde bağlantı kurmamıştır. Yine burada şuradaki kıvrım noktasına kadar yolumuz kalkmış. Şurayı bir temizleyelim şöyle. Buranın da altını bir görmek istiyorum. Buraya bir N T C bağlanacak. Uygun değerde bir N T C'yi buraya bağlayalım. Şu şekilde hurda bir kart üzerinde yine aynı parçamız mevcut. Çok düşük değer vermesi gereken akım sınırlama ekipmanlarımızdır. Parçayı yerine oturttuk. Şöyle şu bacağı lehimleyelim. Diğer bacağı fazlaca dışarıya çıkarttım. Burada devre yolumuz hasarlı olduğu için yolun üzerine doğru bacağımızı eğeceğiz ve buraya sağlam bir bağlantı oluşturacağız. Evet. Bağlantımızı oluşturduk. Şöyle temizliğimizi de yapalım ve kartımıza bir enerji verip durumunu görelim. Şöyle tutunduğundan da emin olalım. Gayet sağlam bir şekilde yerine oturdu. Parçamızı değiştirdik. Şu kısımda yer alıyor. iki yüz yirmi volt bağlantımız da hazır. Şöyle arka yüze dönelim ve kartımıza bir enerji verelim. Öncelikle şurada yer alan kondansatörlerin dolması gerekiyor. Şu kısımda şurada yer alan kondansatörlerin gerilim vermesi gerekiyor. Şöyle bağlantıyı yaptım. Enerji açtım. Şu an rölemden bir çıt çıt sesi geldi. Seri ampulüm ciddi bir şekilde yanıyor. Fakat bu P F C devresinin çalıştığını göstermekte. P F C devresi yüklendiği zaman seri ampul bu şekilde kuvvetli olarak yanacaktır. Zannedersem kondansatörlerimiz yüksek voltajla şarj oldu. Şöyle bakıyorum ve üç yüz doksan üç volt üç yüz doksan üç volt. Her iki kondansatörümüzde de dört yüz volta yakın bir voltajı görüyoruz. Burada kartımız otomatikman kendiliğinden de açıldı. Şanslıyız ki buradaki devre kartımız kendi kendine açılacak şekilde tasarlanmış. Pek çok devre kartında mutlaka buradan girişten bir on komutunu göndermeniz gerekir. Fakat buradaki devre kartımız girişten sürekli olarak bir off komutunu beklemekte. Buradaki off komutunu almadığı için kartımız hemen enerji verir vermez P F C devresini, ana güç devrelerini sisteme dahil etti ve enerji üretmeye başladı. Kartın ön yüzüne döndük. Şöyle çıkış voltajlarımızı da kontrol edelim. Baktığım zaman yirmi dört volt. Şurayı kontrol edelim. Şu şekilde diyotlar üzerinden ölçüm yapabiliriz. on iki volt. Yine burada bir diyotumuz var. Burada da yirmi dört volt gerilimi görüyoruz. Zaten burada voltajlarımız çıkıyorsa arkada yer alan diyotlarımızda da voltajlar çıkıyordur. Herhangi bir problem görünmüyor. Düşük voltaj elde edebiliyoruz. Yine şurada standby devremizin çıkışında yer alan diyotumuz var. Buradan da ölçtüğümüz zaman on iki nokta iki voltluk standby voltajını görmekteyiz. Herhangi bir problem görünmüyor. Evet, onarımı başarıyla tamamladık. Kartımız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.